Fırat Yılmaz Çakıroğlu'nu tanıyor musunuz? Duymuştum adını. 2015 yılında PKK'lı ayinler tarafından Nege Üniversitesi'nde şehit edilen bir abimiz. Peki bu üniversitedeki yapılanmalar hakkında ne düşünüyorsunuz? Ya aslında üniversitede de böyle bir şeyin olmaması gerekiyor. Çocuklarımız oraya eğitime gidiyor. PKK hiç iyi bir şey değil zaten. Hani katil hepimizin bildiği gibi. Çocuklarımızın aklını yıkayıp kötü kötü şeyler yapmasına se sebep oluyor. Yani kahrolsun PKK diyorum. Başka hiçbir şey diyemeyeceğim. Teşekkür ederiz. Fırat Yılmaz Çakıroğlu'nu tanıyor musunuz? Evet, tanıyorum. Kısaca anlatabilir misiniz acaba? Ee, şöyle diyeyim, e, bana anlatılan kadarıyla ve etrafındaki kişiler kadarıyla e, Ege Üniversitesi'nde tarih öğretmeniydi. Hain PKK PKK'lılar tarafından şehit edildi. Evet. Ege Üniversitesi'nde tarih bölümü okurken 20 Şubat 2015 tarihinde PKK'lılar tarafından şehit edilen bir abimiz. Peki üniversitelerdeki bu yapılanmalara karşı söyleyecek bir sözleriniz şey, var mı? Vallahi şu an şöyle diyeyim ben de kendim de üniversite öğrencisiyim. E, yapılanmalara karşı bir şey diyemem ama her zaman tabii ki de ne olursa olsun ülkemizde PKK'lılara karşı dimdik ayakta durmamız gerekiyor. Peki şöyle diyebilir miyiz? Ege'de bir bayrak dalganıyor, dalgalanıyorsa o bayrağın adı Fırat Yılmaz Çakıroğlu. Evet diyebiliriz. Çünkü Teşekkür. buradaki köprülerde bile her yerde Fırat Yılmaz Çakıroğlu'nun ismi var. Sesinde Fırat Yılmaz Çakıroğlu adında bir abimiz şehit edildi. Bunun hakkında neler söylemek istersiniz? Valla Fırat Yılmaz Çakıroğlu'nu evet biliyorum. O gün hatırlıyorum. Hatta Manisa'da bir köprüye de ismi verildi. Genç bir arkadaşımızdı. Biz üniversitede, üniversitelerde gençler arasında şiddetle teröre karşıyız. Her türlü e, ülkemizi yapılan teröre karşıyız. PKK'ya, PKK'nın yaptığı eylemlere karşıyız. Hatta bu son 13 şehidimiz bizi gerçekten çok üzdü. Vicdanımızı yaraladı. Fırat Çakıroğlu'nu da bildiğim kadarıyla e, PKK diye biliyorum. Çok emin değilim. E, lanetliyoruz. Ee, Allah bunları kahretsin. Amin inşallah. Peki terör örgütlerinin üniversitedeki yapılanmalarına ait bir şeyler söylemek ister misiniz? Valla açıkçası ben terör örgütlerinin üniversite yapılanmalarıyla ilgili şu anda çok uzakım. Yaşım 52. Dolayısıyla üniversitelerde nasıl bir yapılanması var çok da bilgim yok. Ama eylemlerinden, şeylerinden gördüğümüz kadarıyla bir üniversitede de örgütlenme çabası içerisindeler ama bence çok da başarılı değiller. Üniversitelerde o kadar başarılı olduğunu düşünmüyorum yani şu anda daha sıkışma vaziyetiyle ee, yani e, <laughs> yapılan mücadele e, de temelli daha sıkıştıklarını düşünüyorum. İnşallah bitecek. Bitmesi lazım. Hepimizin arzusu, hepimizin isteği terörün bir an evvel bitmesi. Aa, lazım. Fırat Çakıroğlu'nu tanıyor musun? Hayır abi tanımıyorum. Bilmiyorum. Fırat Çakıroğlu 20 Şubat 2015'te Ege PKK sempatizanları tarafından şehit edilen bir abimiz. E, peki üniversitedeki terör örgütü yapılanmalar hakkında bir fikrim var mı? Yani yapılmamasını istiyorum. Öncelikle merhabalar. Fırat İlmaz Çakıroğlu'nu tanıyor musunuz? Tabii. Milliyet Milliyetçi Hareket Partisi Son şeyidedir. Evet. E, peki üniversitedeki terör örgütleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Terör örgütleri yapılanmalar hakkında söylemek istediğiniz bir şey var mı? Vallahi olmaz mı? Tabii ki çok şey var. E, biliyorsunuz bu son zamanlar Boğaz içinde de bu gündeme geldi. E, 157 kişi falan yakalanmıştı herhalde. Bunların 13-15 e öğrenci, gerisi terör örgütlerine bağlı insanlar. Tabii çok yapılanması çok. Bunun bir an önce devlette de önlemini almak zorunda. E, merhabalar, Fırat Yılmaz Çakıroğlu'nu tanıyor musunuz? Tanıyoruz ama e, genelini bilmiyoruz. Genelini bilmiyorsunuz. Hı. Fırat Yılmaz Çakıroğlu 20 Şubat 2015'te Ege Üniversitesi'nde PKK sempatizanları tarafından şehit edildi. Üniversitelerdeki terör örgütleri yapılanması hakkında ne düşünüyorsunuz? Karrosu PKK diyoruz, kesinlikle yapılanmamalı, kesinlikle olmamalı. Fırat Yılmaz Çakıroğlu'nu tanıyor musunuz? Evet. Üniversitede şehit dedildi PKK tarafından. Üniversitelerdeki PKK yapılanmaları hakkında ne düşünüyorsunuz? Vallahi hepsi kar olsun. İlk önce devlet buna ele alması lazım. Bunları yok etmesi lazım. İsterse de yok edebilir. İyi günler. Fırat Yılmaz Çakıroğlu hakkında ne düşünüyorsunuz? Fırat Yılmaz Çakıroğlu 2015 yılında vefat etmiştir. Ülkücü bir şehidimizdir. Ülkücü şehidimizin sonuna kadar arkasında bulunmaktayız. Fakat şu bir gerçektir ki üniversitelerimizde yakın zamanda da yaşanmış bazı terör olayları vardır. Bu olayların öğrencilerin dikkatlice araştırılması, eğitimlerine ona göre alınması sağlanmasını isteriz bu hükümetimizden. Eğer bugün Ege Üniversitesi'nde bir bayrak sallanıyorsa, Fırat Yılmaz Çakıroğlu için sallanıyordur. Hepimiz ülkücüyüz, var olsun ülke ocakları, yaşasın ülke ocakları. Zarbonazlar Düşsün peşime Zarbonazlar